Herkese merhaba, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün cumartesi maçlarından bahsedeceğim arkadaşlar. UEFA Uluslar Ligi var biliyorsunuz. Oradan 4 maç aldım. Bir de Amerika Major Ligi var, bizim ligimiz. Orada da 6 tane maç var ama 5 tanesini aldım arkadaşlar. Toplam 9 tane maçtan bahsedeceğim. Umarım faydalı ve güzel bir video olur. Umarım beğenirseniz like atmayı unutmayın. Hemen videoya geçeceğim. Ufak da bir sistemim olacak videoda. Oradan da bahsedeceğim. Ondan sonra videoya geçeceğiz arkadaşlar. Maçlarım bunlar arkadaşlar. 9 tane maçtan bahsedeceğim. UEFA Uluslar Ligi ile başlayacağız ama bir şey söylemek istiyorum. Spor Toto videosuna yorum yapan bir arkadaşa cevap vermek istiyorum buradan. Demiş ki hazırlık maçı mı grup maçı mı bilmiyorsun, yorum yapıyorsun diyorsun diye yorum yazmış. Arkadaşım ben 20 senedir iddaa oynuyorum. Sen vitaminken bile ben bahis oynuyordum. Yani bu maçın ben hazırlık maçı mı grup maçı mı olmadığını bilmememe imkan var mı sence? Yok. Yani bu Uluslar Ligi adı altında aslında hazırlık maçı arkadaşlar. Ben sizi uyarmak için bunları söylüyorum. Bu Uluslar Ligi 4-5 sene önce kurulmuş bir lig. Yani hazırlık maçlarını grup haline getirdiler. Burada dörtlü gruplardan bir üst gruba çıkabilirsiniz. Bir alt gruba düşebilirsiniz. Yani bu hazırlık maçlarını biraz da ciddileştirmek için yapılmış bir lig. Aslında hazırlık maçı arkadaşlar. Sizleri uyarmak için söylüyorum ama kıt beyinli arkadaşlar gelip böyle he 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 diye yorum yapıyor. Diyor ki hazırlık maçını bilmiyorsun, grup maçını bilmiyorsun diye yorum yapıyor. İşte vitamin, hala vitaminini geliştirememiş yani. IQ'sunu geliştirememiş arkadaş gelip yorum yapıyor. Bunlar aslında hazırlık maçı. Pandemiden önce kuruldu bu Uluslar Ligi. Yani A Ligi'ne çıkma şansımız var. Türkiye'nin A Ligi'ne çıkma potansiyeli var. Grup lideri olsa bir üst gruba çıkıyor. A Ligi'ne çıkıyor. Orada da büyük takımlarla oynayacak. Biz hep B grubundaydık. B grubunda oynamaya devam edeceğiz. Üst gruba çıksak da oradaki takımlarla hazırlık maçları yapmaya devam edeceğiz. İnşallah çıkarız. Hiç olmazsa iyi takımlarla oynarız. Yani demem o ki bu aslında hazırlık maçı. Ben sizi uyardım. Fazla bahisler almayın, fazla miktarlarda bahis oynamayın diye uyarmak için söylüyorum ama kıt beyinler anlamıyor. Dün akşam gördüğünüz İspanya berabere kaldı. Yani normalde hazırlık maçı olmasaydı, ciddi bir maç olsaydı, eleme maçı olsaydı İspanya gidip Sırbistan'ı yenemez miydi? Yenerdi. İsteseydi yenerdi ama bütün dünya İspanya maçından patladı. O yüzden ben uyarıyorum fazla miktarlarda basmayın diye. Neyse geçelim videomuza. İlk maçımız UEFA Uluslar Ligi. Bundan sonra Uluslar Ligi diyeyim. Hazırlık maçı demeyeyim ki sizden de kötü yorum gelmesin. Neyse Gürcistan Çekya maçıyla devam edelim arkadaşlar. İki takım da bizim Euro 2024 grup aşamasında oynadığımız takımlardı. Çekya grup aşamasını tamamlayamadı. Çıkamadı gruptan. Portekiz'e yenildiler. Gürcistan'la maç yaptılar. 1-1 berabere kaldılar. Gürcistan iyi takım. Aslında evinde oynuyor. Bugün Çekya'ya ben gol atacaklarını düşünüyorum. Çekya zaten son maçların bütün hepsinde gol de yiyor.
Bize de 2-1 yenildiler. Çok sert bir maç olmuştu. Çok kavga çıkmıştı neredeyse maçta. Yani çok sinirli bir takım. Buradaki Gürcistan maçını da unutmayacaklar diye düşünüyorum. Yani iki takım da birbirine bilenecektir bu maçta. Gürcistan'a bakalım, güzel bir turnuva geçirdiler. Gruptan çıktılar. Portekiz'i yenecekleri ben söylemiştim. 5.70 gibi bir oranı vardı. Bu maçı da almıştım hatta. Daha sonra İspanya da ilk golü attılar ama İspanya çok güçlü bir takımdı. Zaten sonra 4 tane gol attı. Gürcistan'ı yendiler. Evinde oynadıkları maçta daha önce de zaten 1-1'de bir kere maç yapmışlar. 1-1'de berabere kalmışlar. Yine bence Gürcistan'da gol atar, Çekya'da cevap verir diye düşünüyorum. Karşılıklı gol var alacağım. Tam da böyle 2-3 gol bandına bitebilir. Aynı ilk maçta olduğu gibi. İsterseniz 2-3 gol de deneyebilirsiniz. Onun oranı da 1.80'lerde vardır. 1.70, 1.78 bandında 1-1 veya 2-1'lik skorun dışına çıkmaz diye düşünüyorum. 2-3 gol de bence denenebilir ama ilk tercihim KG var olacak arkadaşlar. Aklınız yatarsa isterseniz deneyebilirsiniz. Geçelim diğer maçımıza. Uluslar Ligi'nden Ermenistan-Letonya maçı. İki takım da aslında iyi değil. Daha önce 3 maç yapmışlar. Burada 2-0'lık Letonya galibiyeti var. 2-1'lik Ermenistan galibiyeti var. Bir tane de 2-0'lık bir maç var arkadaşlar. Yani 3 maçta 2-3 gol bandında kalmış. Maçlarımıza iç saha dış saha performanslarına da bakalım. Letonya o kadar çok gol bulabilen bir ekip değil. Zaten gördüğünüz gibi bir tane gol ya atabiliyor ya da atamıyor. Liechtenstein'e bile bir tane gol atmış. Maç 1-1 bitmiş. Zaten son 4 maçı 2-3 gol bandına geçmiş. Burada bir tek Türkiye'den 4 gol yedi. Onun dışında çoğu maçı zaten 2-3 gol bandında kalıyor. Ermenistan'a bakalım. Onlar da son 3 maçı 2-3 gol, 3 gol çıkmış. Yine 2-3 gol bandında geçiyor. Kendi aralarındaki oynadıkları maça baktım, yine 2-0, 2-1 ve 2-1'lik 2-0'lık maçlar var. Yine tam böyle 1-1 ayarına geçmesini beklediğim maç. O yüzden buna direkt 2-3 gol önereceğim. İsterseniz KG'de oynayabilirsiniz ama ben 2-3 gol bandında kalacağını düşünüyorum. Yani 4. gol çıkmaz gibi. Buradan Ermenistan'dan bir 3-1'lik galibiyet gelmez gibi. Yani 4. gol gelmeyecek gibi. O yüzden 2-3 golü oynamayı düşünüyorum. Bunu ikinci veya üçüncü kupona eklerim. Yani direkt ilk kuponumu almam. İsterseniz yüksek oranından, zaten milli maçlarda en azından biraz da yüksek oranlarda açılıyor. KG var oranı mesela 1.79. En azından milli maçların o şekilde bir güzelliği de var. İsterseniz 2-3 golü deneyebilirsiniz arkadaşlar. Geçelim diğer maçımıza. İngiltere İrlanda deplasmanına gidecek. Aslında kolay bir maç gibi görünüyor. İngiltere'ye 1.30 oran açılmış ama ben hiç İngiltere tarafında değilim. Daha önceki maçlara da baktım. Burada olmayan maçlar var. 1-1, 1-1, 3 tane de maç var arkadaşlar. İrlanda belki burada golü atıp 1-1'e getirebilir. Zaten İngiltere'nin Avrupa maçlarına bakalım. Çoğu maçı yine 1-1, 2-1. Zaten zor gol atıyorlar. Foden bu milli takımda çok iyiydi. Yani çok 3. golü atamadı. 4. golü atamadı. Zoraki maçlarını kazandı. Yine sıkıntılı bir maç olacak diye düşünüyorum. Daha önceki maçlarına da baktım zaten, dediğim gibi 3 tane 1-1'lik skor var. Bir tane de İngiltere'nin 3-0 kazandığı maç var. Burada da 1.32'den İngiltere kazanır yerine bence 2-3 gol oynayabiliriz. Daha ideal bir sonuç olur diye düşünüyorum. Aslında beklentim de benim yine 1-1 skor olacak. Bu maçta da sürpriz bir sonuç çıkabilir. 2-3 gol oynamayı düşünüyorum. Bunu da Ermenistan Letonya'nın 2-3 golüyle birleştirip kupon yapmayı düşünüyorum. Videonun sonunda bir maç daha ekleyeceğim. Orada gösteririm arkadaşlar.
Dediğim gibi 3. kuponumu eklerim. Yani direkt İngiltere 1.32 oynayacağımı kanser olacağım bu maçtan. Burada 2-0 3-0 yine skor alamaz diye düşünüyorum. Alırsa da zaten 2-0 yine 2-3 gole yarıyor. O yüzden 2-3 gol oynamayı düşünüyorum arkadaşlar. Aklınıza yatarsa siz de isterseniz deneyebilirsiniz. Geçelim Uluslar Ligi'nden son maçıma. Yunanistan evinde Finlandiya'yı ağırlayacak. Aslında buradaki en güvendiğim maç bu olabilir. Çünkü Yunanistan evinde iyi oynayan bir takım. Zaten daha önceki oynadığı maçlarda üstünlük de kurmuş kendi evinde Finlandiya'ya karşı. Bence yine Yunanistan favori. Oranda zaten 1.50. Evinde kazanacağını düşünüyorum. Finlandiya deplasmanları da çok iyi değil. Bence Yunanistan Finlandiya'yı yenebilecek gücü var. Zaten 1.50'de oran açılmış. Ben burada 1.51'den Yunanistan galibiyeti oynamayı düşünüyorum arkadaşlar. Yine belki de gol de yiyebilirler ama Yunanistan'ın ikinci golü atıp kazanacağını düşünüyorum bir şekilde. O yüzden ev sahibi galibiyeti alacağım. Aklınıza yatarsa değerlendirebilirsiniz. Yani İngiltere galibiyetindense Yunanistan galibiyeti daha bir ideal geliyor bana. İsterseniz deneyebilirsiniz. Geçelim Major Ligimize. Amerika'dan Columbus kendi evinde Seattle Sounders'ı ağırlayacak. Arkadaşlar lige bir ay ara verilmişti biliyorsunuz. Dönüşte Columbus iki maçında kazandı. Philadelphia'yı yendi. Daha sonra da New York'a 4 gol attı. 4-2 New York'u evinde iyi bir oyunla yendi. Zaten son maçlarında formdaydı zaten. Araya gitmeden önce, o bir aylık araya gitmeden önce yine güzel bir futbol oynuyorlardı. Dönüşte de yine devam ettirdiler. Seattle'a bakalım. Onlar ne yapıyor? Seattle'da onlar da gol bilen bir ekip. Dönüşte Minnesota'yı 3-2 yendiler. Portland'a 1-0 yendiler. Gol atamadılar burada ama gol atabilirlerdi. Bugün Columbus'a gol atacaklarını düşünüyorum. Columbus'un da kendi evinde tek başına belki onlar 3 gol bile atabilir. Tek başına bile üste gidebilir. O yüzden maçın üste gideceğini düşünüyorum. Direkt 2.5 üst alacağım arkadaşlar. İsterseniz deneyebilirsiniz. Amerika Ligi'ni severiz. Uluslar Ligi'ni oynayacağıma Amerika Ligi'nden kupon yapmayı tercih ederim bugün. Buradan 2-3 maç alıp ideal kuponumu, ana kuponumu buradan yapmayı tercih ederim. Amerika Ligi'ni seviyoruz biliyorsunuz. İsterseniz bunu da değerlendirebilirsiniz. Yine videonun sonunda buradan bir kupon yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Geçelim diğer maçımıza. New England St. Louis'i ağırlayacak arkadaşlar. Aslında St. Louis çok iyi bir takım değil ama son maçını kazandı diye hatırlıyorum. Los Angeles Galaxy'yi yendi. Hatta dönüşte aradan sonra Portland'a deplasmanı 4 gol atmayı başardı. Bu enteresandı. Bu kadar 4 gol deplasmanda atabileceğini zannetmiyordum. 4-4 bitti maç. Daha sonra Galaxy'ye de 2 gol attı. Ama deplasmanda çok gol yediklerini düşünüyorum. Deplasmanda zaten 13 maçın 10'u karşılıklı gol var olmuş. Gol yedikleri maçlara bakalım. 3 gol Cincinnati, 3 gol Miami, Dallas 2 gol, 4'er gol Vancouver, Colorado. Bir tek Kansas'tan bir gol yediler. Onun dışında 4 gol, 2 gol, 3 gol, 4 gol. Çok gol yiyen bir ekip. New England'a bakalım. Onlar da dönüşte Montreal'i 5-0 yendiler. Salt Lake'i 2-0 yendiler. Salt Lake iyi takım. Onlara gol atamamaları normal karşılanabilir. Şimdi iç sahada St. Louis'i ağırlayacaklar. Evinde iyi oynar. Bence St. Louis'i yenebilirler. İki taraf da açık oynayacak. St. Louis özellikle çok açık oynuyor. Deplasmanda 4-4 ile berabere kalmıştı. Daha önceki maçlara da baktım. New England rakibine gol atabiliyor. Bugün kazanmak için New England'ın 2 gol atması gerektiğini düşünüyorum.
Ev sahibi 1.5 üst alacağım arkadaşlar. Belki St. Louis de 2 gol atabilir. İsterseniz üst oynayabilirsin ama oranlar düşük. O yüzden de biraz aslında ev sahibi 1.5 üste gittim. Buna kaçtım. Hem güzel bir oranı var 1.61. İsterseniz bunu deneyebilirsiniz. Bence iki taraf da ikinci gol atabilir yani. O yüzden New England'ın 2 golünü aldım arkadaşlar. İsterseniz deneyebilirsiniz. Geçelim diğer maçımıza. New York evinde Kansas City'yi ağırlayacak. Arkadaşlar Kansas dönüşte, yani bu aradan sonra Orlando City 3-0'la geçti. Sadece bir maç yaptı. İkinci maçını şimdi yapacaklar New York'la. New York deplasmanına gidecekler. Kansas golcü bir takım. Maçların çoğu karşılıklı gol var oluyor. İç sahada %86, dış sahada da %77 karşılıklı gol var olmuş. Bakalım 13 maçın 10 tanesi KG olmuş arkadaşlar. Gol yemediği maç sayısı 1. 3 maçta gol atamamışlar. Kime gol atamamışlar? Los Angeles'a gol atamamışlar. İlk haftalarda Salt Lake'e atamamışlar. Bir de Columbus Crew'e gol atamamışlar. Columbus zaten böyle çok gol yemeyi sevmeyen bir takım. Onun dışında gol bulabiliyorlar aslında. Zaten full de gol yiyip yeniliyorlar. Son zaten 8-9 maçı hepsi üst olmuş. Golcü bir takım. En son deplasmanda Vancouver'a yenilmişlerdi. New York'a bakalım arkadaşlar. Onlar da son maçların çoğunu berabere kalmış. Dönüşte Charlotte deplasmanı 1-1 berabere kaldı. Ondan sonra da Philadelphia 2-0 yenildi. Evinde oynadıkları maça bakalım. İç sahada gol yemediği maç sayısı 5. Gol atamadığı maç sayısı 3. Çok fazla maçta gol yememiş aslında. 3 maç üst üste gol yememişler burada. Ama son haftalarda gol yiyorlar gördüğünüz gibi. Kansas'ın ben gol atabileceğini düşünüyorum. Golcü bir ekip. Açık futbol oynuyor. New York'ta cevap verecek diye düşünüyorum. 1.47'den karşılıklı gol var alacağım. Aslında buna üstü de ekleyebiliriz bence gönül rahatlığıyla. Bence çünkü New York'un ikinci golü atabilir. İkinci golü atarı var. Hatta Kansas bile açık futbol oynadığı için baskı yapıp onlar da ikinci golü bulabilir. O yüzden üst ve vara yükseltebiliriz. Ama ilk tercihim KG olacak. Daha sonra üst ve vara çıkartabiliriz diye düşünüyorum. 1.72 çok güzel bir oran. Hatta iddaa bayinden oynarsanız 1.80'e kadar çıkar. Yani Amerika Ligi için üstü var 1.80 iddaa bayinden çok güzel bir oran. İsterseniz bunu deneyebilirsiniz arkadaşlar. Geçelim diğer maçımız arkadaşlar. Houston kendi evinde Los Angeles'ı ağırlayacak. Bu maçın şöyle bir olası durumu var. Houston geçen hafta Los Angeles deplasmanında 2-0 yenerek geldi. Şimdi tekrar Los Angeles'ta oynuyorlar. Bu sefer Houston kendi evinde, Los Angeles deplasmanda olacak. Aslında Los Angeles gol atabilen bir ekip. Bütün maçlarında gol atmış ama Houston'a evinde gol atamadılar. Bu sefer öyle olacağını zannetmiyorum. Deplasmanlarda da güzel oynuyor Los Angeles. O kadar kötü oynayan bir takım değil. Bütün maçlarda gol atıyor. Sadece ilk haftalarda gol atamamış. Onun dışında 2 gol, 3 gol bile bulabiliyor. Los Angeles Galaxy'yi 2-1 ile geçtiler. Seattle 3-0'la geçtiler. Kötü bir takım da değil. Houston'a bakalım. Onlar da gol yiyen bir ekip aslında. Çok defans yapan bir ekip değil. Aslında birkaç sene önce Houston tam defans takımıydı ama bu sene çok öyle defans yapan bir takım değil. Gol yiyorlar. Kaç maç karşılıklı gol var olmuş? 12 maçın 7'si karşılıklı gol var olmuş. 3 takımdan gol yememişler.
Kimden gol yemişler? St. Louis, Portland bir de Charlotte'dan gol yemişler. Onun dışında gol yiyorlar. Bence Los Angeles bugün gol atar diye düşünüyorum. Houston'un da cevap vereceğini düşünüyorum tabii ki. Deplasmanda 2-0 yenmişti zaten. Evinde de gol atarlar. KG oranı düşük. Üst oranı 1.43. Üst oynayabilirsiniz ama ben üst ve KG'yi birleştirip oynamayı düşünüyorum. 1.62'den ikinci kuponuma yazarım belki ama bunu da bu şekilde oynamayı düşünüyorum. İsterseniz direkt 2.5 üst deneyin ama mesela Houston'un veya Los Angeles'ın 3-0 kazanacağını düşünmüyorum. Yani Houston'da 3 tane gol yerse bir tane atar. Cevap verir diye düşünüyorum. Aynı şekilde Los Angeles'ta cevap verebilir diye düşünüyorum. Yani KG olup üste gider. O yüzden üst ve var tercihim. Aslında ilk tercihim de bu olabilir. Bunu oynayabilirsiniz. Aklınıza yatarsa bunu değerlendirin derim. Geçelim son maçımız arkadaşlar. Vancouver kendi evinde Dallas'ı ağırlayacak. Dallas bu sene çok gol yiyor diye hatırlıyorum. Bir daha bakalım. En son zaten Colorado'ya 3-2 yenildiler. Ondan önce de DC United'ı 4-3 ile geçtiler. Çok gol yiyen bir ekip. Deplasmanda %85 KG olmuş maçları. 13 maçın 11'i karşılıklı gol var olmuş. Gol yemediği maç sayısı 1. 2 maçta da gol atamamışlar. Zaten gördüğünüz gibi bir tek St. Louis'den gol yemişler. Onun dışında Houston'dan bir gol, Los Angeles'tan bir gol, Minnesota'dan bir gol. Onun dışında 3 tane gol yiyebiliyorlar. Yani kendi başına 3 tane gol yiyip üste gidiyor maç. DC United'da deplasmanda 4 gol attılar. İlk yarıdan bütün goller gelmiş. Genellikle aslında ikinci yarıdan geliyor goller ama bu maçta ilk yarıdan bütün goller gelmiş neredeyse. Yani sadece ilk galibiyetini geçen hafta aldılar. Deplasmanda kötüler aslında. Vancouver'a bakalım. Onlar da evinde %82 KG oluyor maçları. Austin'e deplasmanda 1-0'la geçtiler. Evinde oynadıkları maçlara bakalım. Bize gerekli olan o. Kendi evinde 2-1, 4-3, 2-1 Kansas. Houston'a yenilmişler 4-3. Onun dışında 2-3 gol atabiliyorlar. Bence bugün Dallas'a 2 gol atacaklardır. İki tercih arasında kaldım. İsterseniz ev sahibi 1.5 üst ilk tercih yapabilirsiniz. Bu ilk tercihim olacak. Daha sonra ben Vancouver'ın maçı da kazanacağını düşünüyorum. İlk tercihim ev 1.5 üst. Vancouver'ın da kazanacağını düşünüyorum. Yani Dallas'tan bir tane fazla atar diye düşünüyorum. Dallas da gol atabilir. Onlar da gol atmaya çalışacaktır bu maçta. Yani yenilirse 3-2 yenilir. Onlar da gol atar diye düşünüyorum. İlk tercihim ev 1.5 üst. Daha sonra da Vancouver'ın maçı ben bir tane fazla atıp maçı kazanacağını düşünüyorum. Arkadaşlar, bunları deneyebilirsiniz. İkinci kupona da bunu yazabilirsiniz. Birinci kupona Vancouver ev 1.5 üst deneyebilirsiniz. Aklınıza yatan tercihi değerlendirin arkadaşlar. Dilerseniz geçelim kuponlarıma arkadaşlar. İlk kuponum bu olacak. Columbus 2.5 üst, New York Kansas karşılıklı gol var ve en son Vancouver Dallas maçına ev 1.5 üst aldım arkadaşlar. Bu Amerika kuponum. En güvendiğim kupon bu. Buradan dilerseniz bir maçı çıkarıp öyle oynayabilirsiniz. Mesela en son oynadığımız Vancouver maçını çıkarıp kuponu 2.22'ye düşürebilirsiniz. En ideal ikili bu olur diye düşünüyorum. 2 maç oynayanlar bunu öneririm. Ama benim gibi 3 maç oynamayı sevenler, biraz daha yüksek oranlar arayanlara da ev 1.5 üstü de ekleyebilir. 3.60'a çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Bu en güvendiğim kupon bu olacak. Daha sonra bir de riskli kupon yapacak olsam bu kuponu yaparım. Ermenistan Letonya 2-3 gol, İrlanda İngiltere 2-3 gol, Vancouver'da maç sonu 1 oynarım arkadaşlar. Bu da riskli bir kupon. 5.58. İsterseniz bunu da yine değerlendirebilirsiniz. Bugün 2 kupon yaptım. Bir kupon daha yaparsam Telegram'dan paylaşırım arkadaşlar. Telegram'a da beklerim. Orası da ücretsiz gelebilirsiniz. Herkese beklerim diyelim ve bitirelim. Bugünlük yine 9 tane maç anlatmaya çalıştım. Elimden geldiğince maçları analiz edip paylaşmaya çalıştım. Umarım faydalı olur. Güzel bir video olur. Herkese iyi hafta sonları şimdiden. Herkese bol şans dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.